17 yaşındaki bir çocuk Atatürk'le ilgili edepsiz bir paylaşım yaptı. Kimse desteklemedi, onaylamadı. 17 yaşındaki bu öğrenci tutuklanıp cezaevine gönderildi. Tabii ki bu edepsizliğin bir cezası mutlaka olmalıydı ama bu ceza cezaevi mi olmalıydı? 17 yaşındaki bu çocuğun cezaevine gönderilmesi kimilerince çok ağır bir ceza olarak değerlendirildi. Kimileri cezaevi kararının sosyal medya baskısıyla gerçekleştiğini söyledi. Sosyal medyadaki linç kampanyası öyle bir hale geldi ki kimsenin onaylamadığı bu paylaşımı yapan gencin ev adresi, bilgileri dahi paylaşıldı. Aslında cezaevi kararı biraz da bu gencin hayatını koruyor gibi. Fakat bu terbiyesizliği, edepsizliği bir köşeye bırakıp bir de ikiyüzlü tavırları konuşmamız gerek. Bu 17 yaşındaki gencin yapmış olduğu terbiyesizliğin daha büyüğünü Ermeni lobisi yapmıştı. Atatürk'ü ve Türk milletini savaş suçlusu ilan edip Disney'in Atatürk dizisinin yayınlanmasını engellediler. Tarkan'ından tutun Gülben Ergen'ine kadar Ermeni lobisinin bu terbiyesizliğine ses çıkartan olmamıştı. Şimdi ise Tarkan 17 yaşındaki çocuğun yaptığı davranışı eleştirip Ermeni lobisine çıkartamadığı sesin günahını çıkartıyor. Gülben Ergen ise 17 yaşındaki çocuğun tutuklanıp cezaevine gitmesi yetmez, sınır dışı edilsin diye ahkam kesiyor. Sesi, soluğu, tepkisi, eleştirisi ve gücü 17 yaşındaki bir gence yetenler Ermeni lobisinden açıkça korkup Atatürkçülük'te sınıfta kaldılar.